Bugün dokuz Mart iki bin on dokuz Bayrakli Ressamlar Sokağı, Bayrakli Belediyesi Ressamlar Sokağı Açık Hava sergisinden, kendi sergimden görüntüleri sunacağım size. Atatürk'ün Afet İnan'la bir sanat galerisini, sergisini, gezisi. Burada gördüğünüz bütün eserler orijinaldir. Kendi tasarımımdır. Kendi renklerim, kendi çizimlerimdir. Evet. Mostarlı Süvari'nin Eve Dönüşü adlı tablom bu da. Tamamıyla orijinal, kendime, kendi tasarımımdır. Bu da bir Levanten Köşkü Bornova'da. Kış günü. Bu da İzmir'in amblemi, Saat Kulesi'nin orijinal tasarımımdır. Hepsi yağlı boya, akrilik, karışık teknik.
Bu da Nero'nun, çılgın imparatorun, Roma İmparatoru Nero'nun Roma'yı yakışı ve seyrine bakışı. Avanelerle yiyip içip kendinden geçiyor. Ondan sonra da Roma'yı yakıyor, yaktırıyor böyle ve seyrine bakıyor. Arpçı olarak seyrine bakıyor. O tabloyu canlandırma, illüstrasyon kendime aittir. Tabi bu da orijinal çalışmadır. Bayağı bir şekil şemal değiştirdikten sonra son haline getirdik tablomuzu. Bu da yine bir peyzaj. Çoğu resimlerimde spatula kullandım. Spatula çalışmam var. Bol yoğun boya demek spatula. Yoğun boya geçişleri yaptım. Üst üste çalışma tekniğini kullandım. Akrilik, yağlı boya. Bazısında pastel kullandım. Bu da yine bir Anadolu kadını, ezilmiş, yıpranan bir Anadolu kadını. Asuri kadın diyorum ama artık kim kendine ne hissederse o. Bir Anadolu yaylalarından bir görüntü. Bu da Kemal Sunal'dan etkilenip, portresinden etkilenip yapmış olduğum bir Anadolu insanı. Anadolu köylüsü daha doğrusu. Bu da ezoterik illüstrasyon bir çalışma. Evren içinde evren. Adını da koymuştuk bunların. Hepsinin arkasında adı var. on sekiz bin Alem adlı tablo.
Bu da böyle bir şey. Bu da yetmiş sekizli yıllarda öğrenciyken yapmış olduğum bir eskizin bir iki bin yirmi üç Masal adlı İstanbul, bir iki bin yirmi üç Masalı İstanbul adlı eserimin yağlı boya haline getirilmiş şekliydi. Ancak bugüne nasip oldu. Bunlar da elli yetmiş tablolarım. Orta boy tablolar. Gene yoğun boya kullanımlı tablolarım. Tabii bisikletimiz de var burada. Bisikletin üstüne koyalım, öyle bakalım. Ya da arka arkaya bakalım, öyle bakalım. Yine ezoterik, uzaysal, mekansal bir tablom ama ters koymuşuz. Şöyle yapalım. Yine burada deniz ve kayaların birbirine geçmiş şekli. Çılgın dalgalar kıyıyı döverken. Şunu şöyle alayım ki daha iyi görünür. Birkaç ünlü ressamın tablolarından böyle apartmalar da yaptım. Mesela bu Sisley'in bir tablosunu andırıyor. Çünkü oradan bazı görüntüleri oradan aldım. Kendime göre uyarladım. Hoşuma giden bir tablosuydu ama bu tamamıyla bize ait bir tablo. Bu da öyle. Bu da öyle. Bu da öyle. Bunlar hep spatula tekniğiyle yoğun boya kullanılarak yapılmış tablolar.
Bir tane de burada var. Onu da çekelim. Orta boy tabloların, büyük boy tabloların videosunu bitirelim. Bir de küçüklerimiz var, onlar ayrı. Bahar geldi, böyle oldu.